Merhabalar, Çılgın Emekli Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Sizlere bugün etli dolma tarifiyle karşınızdayım. on sekiz adet biber dolmamız var. iki yüz elli gram kıymamız, üç adet ince doğranmış kuru soğan, iki su bardağı pirinç, üç yemek kaşığı salça, yalnız bir kaşığını tenceremizin içine koyacağız. iki adet ince doğranmış domates, yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım demet maydanoz, üç dalda nanemiz var. Tuz, karabiber ve pul biberimiz de yanında olacak. Tabi ölçülerini sizler kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ayrıca biberlerimizin üstünü kapatmak üzere de bir adet de yarım ay şeklinde doğranmış domatesimiz var. Ve çok az bir tereyağımız var. Onu da en son aşamada sizlere göstereceğim. Ve şimdi geçelim malzemelerimizi önce yağımıza atalım. Domatesimizi atalım. Pirincimizi atalım. Şöyle göstereyim size. İçinde kalmayacak şekilde şöyle atalım. Maydanozumuz. Ve nanemiz. iki yemek kaşığı salçamız. Pul biber. Karabiber. Veya kendi ölçünüze göre bunları ayarlayabilirsiniz. Tabi soğanımızı da bu arada unutmayalım. Evet. Bütün malzemelerimizi kattık ve şimdi karıştırıyoruz. Evet, etli dolmamızın iç harcını hazırladık. İyice karıştırdık. iki dakika falan sürdü bu karıştırmamız. Ve şimdi geldi biberlerimizin içini doldurmaya. Ondan önce ne yapacağız? Tenceremizin içine, hani demiştim ya malzemeleri sayarken, bir yemek kaşığı salça, Ve çay bardağının çok az sıvı yağ atıyoruz içine. Bunlar içine en son yaptığımızda suyu attıktan sonra zaten hepsi birden karışacak. Evet. Şimdi biberimizi aldık. Tatlı kaşığı yardımıyla şöyle içine dolduruyoruz. Tabii tam doldurmuyoruz çünkü hazırladığımız yarım şeklinde doğradığımız domatesi üstüne koyup kapatıyoruz. Bu şekilde diziyoruz. Evet, ikinciyi de aldım. Evet, harika bir etli dolma olacak bu. Damak zevkinize hitap edecek bir etli dolma. Tam üst tarafına gelince bırakıyorsunuz domates payı ve üstünü kapatıyoruz. Böyle doldurup doldurup tenceremize diziyoruz. Eğer elinize bir tatlı kaşığı alırsınız daha rahat doldurursunuz içini. Şöyle kapatıyoruz ve tenceremize yerleştiriyoruz. Evet, etli biber dolmalarımızı doldurmaya devam ediyoruz. Hazırladığımız harcımızda çok güzel bir iç oldu. Evet, etli biber dolmalarımızı tenceremize yerleştirdik. Ve şimdi geldi suyunu atmaya. Suyunu atmak için içinden bir adet etli biber dolmamızı çıkartıyoruz. Ve suyumuzu aktarıyoruz. Biber dolmasının komple geçecek şekilde değil. Evet, suyunu koyduk. Üzerine bir çay kaşığı şöyle tuzu gezdiriyoruz. Kapağını kapatıp ocağımıza koyuyoruz. Hazırlamış olduğumuz harcımızın içi, etli dolmamızın içi arttı. Biz de bunu bir kaba koyup dondurucuya koyacağız. Lazım olduğunda tekrar çıkarıp malzememizi kullanacağız. Yani boşa gitmiş olmayacak.
Evet, etli dolmamız pişti. Ben size malzemeleri sayarken tereyağını en son kullanacağım demiştim. Ve şu anda tereyağını tavamızın içine aldık ve eritiyoruz. Görüyorsunuz. Ve içine daha lezzetli olması için kuru nane atıyoruz. Lezzetli bir etli dolma, etli biber dolması yapacağız. Evet, iyice şöyle nanenin kokusu burnumuza gelecek şekilde etli biber dolmasını lezzetli olması için harika bir şey olacak. Tereyağı ve naneyle bu hazırladığımız tereyağı ve kuru naneyi piş-, pişirmiş olduğumuz etli biber dolmamızın üstüne aktaracağız ve çok lezzetli olacak. Evet, tereyağımızı kızarttık. Şöyle biber dolmamızın üstüne gezdiriyoruz. Çok güzel bir koku verecek. Damak zevkinize hitap edecek. Ve servis tabağına alacağız şimdi. Evet, etli biber dolmamız servise hazır. Görüyorsunuz. Evde hazırladığımız bazlamayla birlikte yanına damak zevkinize göre bir yemek kaşığı yoğurt koydum. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayalım.